Şimdi keşke ifadesi biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarından bazen kullanmak caiz değil, bazen caiz, yani iki farklı hali de var. Mesela bir insan yaşadıklarının üzerinden kaderi tenkit ederek keşke diyorsa orada işte caiz değil. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sakın keşke demeyin. Çünkü böyle derseniz şeytanın size karşı olan vesveselerini arttırmış olursunuz. Mesela o Ebu Hureyre'nin Müslim'de bize naklettiği hadisi bir hatırlayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kuvvetli müminin Allah'a zayıf müminden daha hayırlı ve daha makbuldür. Ama her birinde hayır vardır. Bu işin bir başka boyutu, burada da çok önemli şeyler söylüyor Efendimiz ama konumuz o değil. Eğer başına bir iş gelirse diyor hadisin devamında, keşke şöyle yapsaydım o zaman şöyle olurdu deme. Allah'ın takdiri böyleymiş, o dilediğini yaptı de. Zira keşke şöyle yapsaydım sözü şeytanın vesvesesine yol açar. Olan oldu, yapacak bir şey yok artık. Dolayısıyla geriye dönüp keşke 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 dediğin anda başlıyorsun işte Efendimizin dediği de o kaderi tenkit etmeye ve böyle bir şey vesveseleri çoğaltıyor derken o vesveseler seni farklı bir noktaya sevk ediyor. Ama bazı yerlerde de keşke caiz. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisi söylüyor bunu, Buhari'de, Müslim'de geçen keşke diyerek bir hasretini dile getiriyor Efendimiz. Hadisin baş kısmı da çok çok önemli. Bizim gibi cihadı hayatından terk eden adamlara belki biraz ayar olur diye hadisin başlangıcını da size nakletmek istiyorum. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Allah kendi yolunda gazaya, cihada çıkan kimseye kefil olmuştur. Allah kefildir cihada çıkan o mücahidin. Buyurur ki onu çıkaran şey, yani bir mücahidi evinden Allah'ın kelimesi yücelsin diye çıkaran şey benim yolumda cihad etmek, bana inanmak, peygamberlerimi tasdik etmek arzusudur. Şu halde o kendisini cennete koymamı yahut alabildiği kadar ecir veya ganimet alarak içinden çıktığı evine döndürmemi benim üzerime garantilemiştir. O kadar muhteşem bir şey koyuyor ki önümüze Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, öyle böyle değil. Şimdi bakın hadisin ikinci bölümüne dikkat edin. Allah Resulü şimdi kendisi konuşuyor. Bu biraz önce söylediği bir yönüyle kutsi hadis gibi anlaşılması gerekiyor. Ama şimdi hadisin devamında Efendimiz kendisi konuşuyor. Muhammed'in nefsi yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki ne kadar isterdim. Keşke, bakın Allah Resulü söylüyor, keşke Allah yolunda savaşsam ve öldürülsem.
Sonra bana bir kere daha can nimeti bahşedilse ve yine cihadın hakkını versem, yine onun uğrunda öldürülsem, sonra yine savaşsam, yine öldürülsem. Yani cihat, şehadet, cihat, şehadet, bu arka arkaya da böyle devam etse. Niye bunu söylüyor biliyor musunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Şehit ruhunu Rahman'a teslim ettiğinde öyle bir lezzet alıyor ki o lezzeti defaatle tatmak istiyor. Defaatle. Allah bizlere de böyle bir son nasip etsin. Çok acayip bir şey yani. Efendimizin keşke diyerek şehadet noktasındaki o özlemi bambaşka bir şey. Bakın burada da gördük ki demek ki bazı şeylere keşke denilebiliyor.